İyi, ama iyi bir aparat bulmuşsun ha. Özel mi yaptırdın, ne yaptın?
Ya olmaz başkanım.
Ne var ne yok, iyisin.
İyiyim, hamdolsun.
Sağlık sıhhat yerinde mi?
Efendim, efendim.
Günü emaneti gezdiriyoruz diyorsun. Dua et inşallah. Dua et inşallah.
İnşallah, inşallah.
Dua et.
Hepimize var oğlum.
İnşallah. Hayırlısı. Şimdi hamdolsun. Hayır, yolumuz açık.
Çok şükür. Çok, açık açık, yol açık. Bir mahalle araları kapalı biraz. Onlar sıkıntı orada yani.
Ona da birkaç gün sabredeceğiz artık.
Yani yapacak bir şeyimiz yok.
Peki var mı sormak istediğiniz, söylemek istediğiniz?
2 metre var, 3 metre var genişliği. Küçük yani.
Yani daha ya hemen yakınından mı gidiyor yoksa?
Uzak.
Gitmeyen köylerin doğalgazı da gelecek Allah'ın izniyle. O konuda da yönetim kurulu kararını aldık. Evet, işte kış biraz gaz da geliyor. Hazır mısınız?
Nasıl?
Doğalgaza hazır mısınız?
İnşallah, inşallah. Benim sınırım ta orası, sınır oraya geçiyor da işte orası Kargalı'da kaldı. Benim sınırım orası.
Yedekliyor bir de ha. Of, vurdu beni ya, vurdu beni. Alparslan vurdu beni. Ben de seni vurayım mı? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bakalım hangimiz hızlı atlayacağız. Hadi bakalım. Hop, bak kim yapıyor?